FM. İlginç hikaye. Bir üniversitenin kütüphanesinde oğlan, kızın masasına yaklaşarak yavaşça sorar: "Yanınıza oturabilir miyim?" Kız, yüksek sesle yanıt verir: "GECEMİ SİZİNLE BERBAT ETMEK İSTEMEM!" Kızın sözlerini herkes duymuş, başlarını kaldırmış, dik dik ayaktaki oğlana bakmaktadırlar. Oğlan çok utanır ve hiçbir şey diyemeden, şaşkın şaşkın kendi masasına geri döner. Birkaç dakika sonra, kız yerinden sessizce kalkar, oğlanın masasına yaklaşır ve ona yavaşça şöyle der: "Ben psikoloji öğrencisiyim. Demin, şaşıran bir erkeğin nasıl tepki vereceğini öğrenmek istemiştim, bu arada sizi de herkesin önünde biraz utandırdım sanırım, özür dilerim." Bu kez oğlan onu yüksek sesle yanıtlar: "Bir geceliğine 200 dolar mı? Çok para!" Oğlanın dediklerini de yine herkes duymuştur ve bu kez ayaktaki kıza dik dik bakma.